Merhaba arkadaşlar, ben Berkan. Yeni bir oyunla karşınızdayım. Bayağıdır video çekmiyorduk tabii ki. İşte bir sürü nedenden dolayı. Aslında hiçbir neden yok, canımız sıkıldı. <laughs> İşte bilgisayar hard diski falan gitti, bok yedi falan bir şeyler oldu. İşte ben de bunu oynayayım dedim. İşte yeniden format aldı, her şey hard diski falan gitti. Ben de onu oynayayım dedim. Böyle bir baktım videona, beğendim. Neden olmasın dedim, ben de oynayacağım dedim. Sonra hadi başlayalım dedim. Sonra işte şimdi ben bunu bayağı oynadım. Hatta mesela ilk baş bir orijinal şey haritalarını göstereyim, sonra başka haritalar var. Onları söyleyeceğim, göstereceğim size. Yani çok değişik güzel bir oyun ya. <clears throat> Mesela merdiven. Şöyle bak. Heh. Şimdi bildiğin sumo işte. Biz mavi olanız. Çok değişik bir oyun ya. <coughs> Direkt tabi böyle attırıyorlar. Böyle kalkmaya çalışıyorum tabi. Şu oyunu bile 15 FPS'de oynuyoruz. Çok güzel. Harbiden. Lan. Ya bırak ya, yeniden başladım. Ben direkt kahverengiye. Hadi Allah. Hı, hı, hı. Kahverengi dedim ama o beyaz attırdım. Dışarı attırdım. Aha. Allah, atlıyorum. Attım kendimi. Attım. A, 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 a. Ya kalın taşını tuttum, onunla birlikte uçtum ya. Böyle iş mi var? Kalk kalk. Kalk, şu yeşile gömeceğim. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. La la. Bir yürüyebileydim iyiydi. Bir kalkın kalkın. Arkadan. Bir kalkar mısın? Terme taktım. Kalk lan kalk. Haydi. Hah. Yürü yürü yürü. Bak vurup kaçtı ya. Vurup yattı ya. Böyle iş mi var ya? Bak bak bak. Yürüyebileydim. Ben ne yapıyorum orada ya? Ye ye ye. Bas bas. Taşı çarpma, taşı çarpma. Bak Allah'ını seviyorsan. Bak bak, düzgün yürü, düzgün yürü. Düzgün yürü, düzgün. Şimdi sana gömeceğim. Oba. İt bakayım. Niye hep ben düşüyorum? Niye? Niye hep ben? Vuracağım şimdi ağzına. Ağzına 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 vuracağım. Kafa attım. Neyse yeniden.
Hadi bakalım sonra işimiz. Dal. Dal dal, ağzına ağzına vuracağım. <laughs> Ya ilk beni atıyorlar. Çok böyle ayrımcılık yok ya. Oha! Üstüme uçtu bildiğin. Kafa atarak uçarcasına. Oo, sen üstüme yayıl. Oha oha. <laughs> 69 pozisyon. Sen ne yapıyorsun yeşil? Bak ya, bak bak. Ayağını tuttum. Ha. Ayağını tecavüz et. At kendini sen biraz. At bir kurtulak senden ya. Oh. Kaldık üçümüz. Ben bir kalkabileydim. Ya bir kalkmama izin verin. Ya bir kalk. Kalkayım ya. Gelme, gelme, gelme. Sana yumruk atar, sana yumruk. Ulan bana oluyor ya. Bak. Çok ayıp. Çok ayıp bu yaptınız. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum. Ben düşeceğim. Düşmeyeceğim. Zaka debeleşin. Şimdi dönmeye çalışıyorum. Hadi. Yep yep yep. Sen oha ne yapıyorsun lan kahverengi? Kahverengi mi? Yani kahverengi. <coughs> Of kafa attım. Of attım. Ye. Teke tek kaldık. Gel bakalım buraya sen, gel gel. Gel. Ye. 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 Ana atıyorum. Allah düşüyorum. Ah ah hayır. Hayır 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 hayır. Sen gibi oyuncuya sıçam. Orijinalden iki tane göstereyim ya. İkincisini olsun, sonra diğer tarafa daha güzel onları açacağım. Bu neydi? Yok bu değil. Bu da değil. Bu neydi? Neyse bunu oynayak ya. Yalnız diğer tarafta yeni açmam gerekiyor oyunu. Öyle bir şey var. Hı. Hı. Bir osururum ölürsünüz ha. La, bak ittiriyor direkt, bak bak. Çok ayıp. Çok ayıp bu yaptığın. Çok ayıp. Kafam. Ya kalk kalk. Ama öndekiler her zaman boku yiyor ya. Lan. Kalktığım gibi düştüm ya. Kalktığım gibi. Bir üstünden kalkın. Çekil. Gel lan buraya. Gel lan. Şş. Sana diyorum beyazlı. Oyunun yarısı yerde geçiyor ya.
Yürü yürü. Yürü yürü. Ye ye ye, ben yapmıyorum ya. Kendisi oluyor. Bak bak. Beyaz bant takmış, ben de şunlar. <laughs> Ya nasıl yapıyorsunuz bunu ya? Bak şimdi üstlerine zıplayacağım. Ters takla. Uhu! Yeah! Göt darbesi. Extreme göt darbesi. Kalk kalk. Göt darbesi vol 2. Allah! Göbekli me yaptım. Adamın üstüne kalkmaya çalışıyorum ya. Ya bırak bırak. Neyse ben diğer şeyleri açayım. Hemen geleceğim. Yani sizin için bir saniye sürecek ama olsun. Geldim. Burası stadyummuş ismi. Hadi bağlan. Hadi bağlan. Hadi bağlan. Tövbe. Bismillah. Ne oluyor lan? Adamlar uçuyor. Uçuyor lo. Hadi bakalım. Direkt fantezi ha. Allah. Bak bak bak, üstümüze atıyor bak. Çok ayıp bu yaptı. Çok ayıp. Vuracağım vuracağım. Direkt kapaklandım ya. Tövbe! Ne oluyor lan? Allah'ım ya Rabbim. Böyle stadyum mu olur lo? Hadi bir daha. Şunlar mayınsa ben direkt atlıyorum oğlum. Ben direkt atlıyorum. Koş koş koş. Al işte. Böyle işim ben. Lan bunlar niye patlamıyor? Bunlar da niye patlamıyor? Bunlar al. Yuh! Böyle de şeylik olmaz yani şimdi. Yuh amına. Mına amına. Hadi ben direkt şunun üstüne atlıyorum. Oha! Atlayacaktım ama. Atlayacaktın. Onlar da patlamıyor. Niye bende patlıyor? Al işte kafa attım. Mayına kafa atan çocuk. Siz ne yapıyorsunuz orada? Ben de geliyorum. Bir gelebilirsem. Bir şeyler oluyor orada. Çok kötü şeyler oluyor. Geliyorum. Gelebilirsem. Yürüyemiyorum ki. Geldim. Geldim kahverengi. Ah ah ah. Oo! Oo! Düştüm mü? Düştüm. Düştüm. Şunları izleyek mi lo? Oha! Oha, ne oldu adama? Ha, kafasına taş düştüm al. Hadi bakalım. Ah, belim gitti. Ben direkt mayına bodozlama giriyorum. Ha! Hı! Uf! Çok iyi. Çok iyiymiş lan.
Beyaz ne yapıyor lan orada? Gel sen de. Hadi gelin bak. Ya yürüyemiyorum. Oha! Allah rahmet eylesin. Beyaz sonsuza doğru gitti. Tövbe! Ne yaptınız lan yine? Ne yaptınız oğlum zemine? Sıçtılar yine ya. Mayın kaldı. Mayın kaldı. Atla atla üstüne. Ne oluyor oğlum server'a ya? Server. Server'a. Başımıza taş düştü. Başımıza kaya düştü. Böyle iş olmaz olsun. Kahverengi sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bir söyle bana, açıkla. Bana şu yaptığın şeyi açıkla. Kim kaldı lan? Sanırım altında ölü var. Enkazdan ölüyü çıkarmamız gerek. Dönemiyorum ki. Ben direkt mine'a geliyorum valla. Aa, yürüyemiyorum. Vallahi yürüyemiyorum. Oha. Ha. Ha. Ben yeni bir tane açayım. Geldim low. Bu neymiş low? Şu an çok o şeyler olacak. Farkındayım, arkadan bir şey geliyor. Ya ben niye direkt kendini yere atıyorsun? Hani niye? Oradan bir şey yuvarlanıyor. Kesin bize girecek o. Bak. Düzenek var altta. Bir şey olacak, bir şeyler. Çok kötü şeyler olacak. Kardeşlerim, büyüklerim, kardeşlerim. Kahverengi sen kal. Seni sevmiyorum. Allah. Allah ezecek. Ezecek, geçecek. Ben kalacağım. Arasından geçmek istiyorum. Arasından geçmek istiyorum. Ben belki arasından geç. Aa salak. Atlamış. Kalkar mısın? Üstümden kalk. Ya böyle tekmeyi yersin götüne. Taraflarına. Sen ne yapıyorsun ya? Bırak bırak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bir kere o daha kalsın, tamam mı? O bir kere daha kalsın. Bak ikisi birden, bak bak. İkisi birden bana dalıyor ya. Çok artistik şeyler oluyor ya. Yazıcı geliyor, yazıcı. Yazıcı. Gel buraya, atlayacağım. Ez beni, geç beni yakışıklı. Ez beni, geç beni. Bak bak ölüyoruz. Ez beni, geç beni, ez beni, geç beni. Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Şşş, bak bak. Ya ben ne yapıyorum? Şu an ne yaptığımı açıklayın bana. Aklınızdan geçenler. Hareket edemiyorum abi. Hareket edemiyorum lan. Tövbe tövbe, pozisyona bak ya. Adam imandan çıkarırlar. İmandan çıkarırlar. İman.
Ben çıkmışım çıkacağım kadar. Neyse diğer bölüm. Bokum gibi harita. Buranın da ismi Technical'mış. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ne oluyor la? Oha oha oh. Tövbe. Bak ya bak. Korkudan aşağı attım kendimi. Bizi başlayaydık kafamıza atmayaydı şunları. <laughs> İzi çaldı çok güzel. İzi çaldı, zil çaldı. Kapat kapat zil çaldı. Şunu kapatayım, zil çaldı çünkü. Ah kapattılar. Ha kapatıyorum. Geldim. Devam edelim. Ben bundan sonra ne yapayım biliyor musun? Server'lı, ay server diyorum hep. Aa birinciyim lan. Haritaları önceden test edeyim. Ondan sonra şey yapayım. En iyisi öyle olacak. Video çekeyim. Baş başa kaldık yine. Baş başa kaldık. Baş başa kaldık. Kafa atarım. Allah Allah. Tövbe. La la. Bildiğin kol bastı oynadım. Beyaz. Beyazcım. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Beyaz. Sana geliyorum. Beyaz sana geliyorum. Beyaz. Sana geliyorum. Düzelttim seni. Bana bir teşekkür borçlusun. Ben de bekleyin. Ben de Önüne eğildim abi. Oha. Kafa attı. Diğerine kafa attı. Kafa yedi. Çok kötü şeyler oluyor. Çok kötü. Çok kötü. Buradan yürü git. Git buradan. Git buradan. Hıh. Kafayı yedirtirim böyle adama. Bak diğer kafayı yedik gidiyor zaten. İntihar etmeye gidiyor. Yo bak bak fikrini değiştiremem üstümüze. Ha, ya adam olun kaçın benden. Adam olun. Adam olun. Allah düşüyorum. Düşme. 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 Hayır. Tamam güzel bir şey buldum. Hoppa. Yuh mına. Mına yuh mına. Mına yuh.
Mına. Bunlar hep bana inat. Hep bana inat bunlar hep. O top neden bana çarpıyor? Neden? Tövbe tövbe. Gelin gelin gelin. Toplu. Aşağıda toplu yapıyoruz. Hadi hadi. Çabuk düşün. Heh, yatıyorum bak. Geldi. Heh. Hadi bağla. Lan lan lan. Yavaş yavaş. Oha. Benden ekstrem hareketler. Bu sizi korkutmak için sadece. Yani bilerek yapmıyorum. Ah, bilerek yapıyorum. Korkutmak amaçlı hep bunlar. Adam üstüme çullandı ya. Kalkar mısın üstüme? Üstüme kalkar mısın? Üstüme kalkar mısın? Bak ya. O top bana çarpmayacak. O top bana çarpma. Ayıp ayıp. Çarpmayacak lan o. O top bana çarpmayacak. Bak göreceksiniz. Hoppa! Ne oldu lan? Ne oldu lan öyle demin? Göremedik ya. Gel lan hadi. Hadi gel top. Şşt, top hadi. Hoppa! Yine göremedik. Oo, çarpmamış za. İşte emelcilik böyle bir şey. Kahverengi bant tecavüz ediyor. Orada göremediğimiz şeyler. Orada bana bayağı dayıyor yani. Dayama döşeme. Alıntıdır o sazi. Bildiğin yani harbiden o sazinin tam böyle lafının olacağı yer. Dayama döşeme seslerden duyuyorsunuz. Dayama döşeme, dayama döşeme. Oğlum bak, bırakır mısın beni? Göremiyoruz ki. Göremiyoruz ki oğlum. Hı, hı. Ya bırak bırak. Bırak, bu işler böyle yürümez. Bu da son olsun. Burası sülük gibi yapışma haritası. Onu fark ettim, böyle sülük gibi yapışıyorum böyle. Sülük gibi, bak bak beni izleyin şimdi. Sülük gibi yapışacağım. Hop. Hop. Şılap. Sülük gibi yapışma vol 1. Ne var lan orada? Bir atlayın da görek. Sülük yapışma vol 2. Vol nedir abi ya? Ne yapıyorsunuz lan siz orada? Birbirlerinin üstüne çıkıyorlar. Çok kötü şeyler. Dog style. Biz ayağa kalkmışız herhalde. Bir şeyler yapıyoruz. Ben zıplayacağım. Zıplayamadım. Sonra kendimi zor görüyorum. Ha, zıpladım.
Bırak bırak. Şimdi çok iyi bir atlayış yapacağım. Hop hoba! İşte böyle kimse atlayamaz böyle. Hop sülük gibi yapışma. Gelin lan. Hadi. En son ben düşeceğim. Hadi. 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 Yavaş yavaş. Yavaş. Şşt, ittirme ayağına. Şşt. Yeşilli ayıp oluyor. Yeşilli yapma. Hayır. Tutun lan, tutun. Tut tut tut. Kenardan tut, kenardan. Ben düşmek istemiyorum. Ben düşmek istemiyorum. Yuh. Tekmeledi ya. İtekledi ya. Tepti tepti. Hadi. Hadi düşmeyeceğim. Yeah. Benim bu tarafa koyarsanız tabii düşerim ilk ben ya. Ben yine göt vuruşu, göt darbesi yapacağım. Lan lan. Ya göt darbesi için hazırlanıyordum ama. Göt darbesi için hazırlanıyorum, yapma. Hı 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 hı. Aa, yeşil gidecek, yeşil gidiyor. Oh. Ya kendimizi göremeyeceğiz yine ya. Düşer misiniz? Ben göt darbesi yapacağım. Bitiriş göt darbesiyle yapacağım. İttirme lan. Bak ya, bak ya. İlk baş bunları itekleyeceksin, sonra nı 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 nı. Yuh! Adam öyle bir kafa attı ki kendime gelemedim. Hop, 3, 2, 1, 0. Oo! Öyle iş mi olur ya? Slap. Hah. Üstüme yapmayın, bir üstüme yapmayın. Göt darbesi için. Oha, adamı ezdim, götümle ezdim ya. Atlama aşağı, seni döverim. Atlama aşağı, arkandan atlarım bak, üstüne düşerim bak. Sen istedin oğlum bunu. Geliyorum geliyorum. Geliyorum, bekle bekle. Geliyorum. Bekle üstüne geliyorum geliyorum bak bak. Denk getiremedim ama olsun. Ha, herkes geliyor. Oha, burada dikenler varmış ya la. Bildiğim burada tecavüze uğruyormuşuz biz. Haberimiz yok. Yep yep yep. Ah. Şuradan çıkmak istiyorum. Ya da göt darbesi. Oha oha. Ekstrem hareketler. Sonic hareketler. Geliyorum oğlum. Neyse ya. Bu kadar yeter. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.